Merhaba arkadaşlar, ben Onur AKAR. Gaziantep Üniversitesi Fizik Mühendisliği bölümüne 2007 yılında girmiştim. 2009 yılında çift anadala başlamıştım makine mühendisliğinde. Daha sonra 2023 yılında Gaziantep'ten ayrıldım ve şimdi Antalya'dayım. Şimdi de büyük bir grubun in-house ajansının koordinasyonunu yürütüyorum burada. Bölümde en çok neyi hatırlıyorum? Aslına bakarsanız en çok sınav günlerini hatırlıyorum. Çünkü ben çift dal yaptığım için hep orada aynı gün iki finalim denk geliyordu. Aynı gün 2-3 tane sınava girmem gerekiyordu. Hiç zorlanmıyordum ama inanılmaz derece bana haz veriyordu. Çünkü bir hedef koyabiliyordum. O nedenle de bu hedefte aslında birazcık beni heyecanlandırıyordu ve hedefe doğru koşmaya sağlıyordu aslına bakarsanız. Benim babam aslında fizik öğretmeniydi. Benim zaten küçüklükten beri fiziğe çok ciddi anlamda ilgim vardı. Daha sonra da fizik mühendisi ve makine mühendisliğinde işte bu konuları devam ettirince şimdi aslında yani o dönemde o bölümü bitirmiş oldum. Fizik mühendisliğine isteyerek geldim aslında. Ve bitirdiğim ünvanımda da hep şöyle yazar bu arada, onu söyleyeyim. İşte fizik mühendisi, makine mühendisi yazar. Çünkü fizik benim için hayatımın vazgeçilmez bir alanı ve çok sevdiğim bir alan. Halen de üniversitede hocalarımla görüşüyorum. Sağ olsunlar, hala görüşüyoruz, haberleşiyoruz. O yüzden de okuduğunuz bölümün kıymetini bilin. Çünkü o bölüm gerçekten eşsiz ve geleceğinizi aydınlatacak olan bir bölüm. Çok teşekkür ederim.